Yeni oyundan merhaba. Grounded. Oturum açılıyor. Xbox oyunu. PlayStation 5'te deneyeceğiz. Bu oyun okumayı, görmeyi ve duymayı kolaylaştıran çeşitli erişilebilirlik seçenekleri sunar. Oyundaki örümceklerin örümcek benzerliğini azaltma seçeneği de vardır. Bu seçeneklere şimdi erişmek istiyor musun? Evet. Tamam. Sesler böyle. Klavye, ekran. Oyun Türkçe. Tamam. Konuşma dili İngilizce. Tamam. Bu oyunun yani çok daha büyük örümcekler içerir. Bundan çok rahatsız oluyorsan araknofobi güvenli modunu etkinleştirebilirsin diyor. Bu oynayış veya zorluğu eklemeyin yalnızca görsel bir ayardır. Gerek yok. Karınca kraliçeleri dost mu düşman mı? Sundurmadaki bal kabağı yedekte mevsimi geri dönüyor diyor. Tek oyuncu, çok oyunculu seçenekler. Tek oyunculuğu başlayalım. Hikaye. Evet. Mevcut hayatta kalma, yaratıcı veya özel Grounded oyununa devam et diyor. Devam edelim. Devam edecek bir oyun yok bu arada. Yeni oyun diyeceğiz. Her zaman normali seçelim. Orta iyidir. Hayatta kalmak için savaşırken susuzluğu, açlığı, sağlığı ve enerjiyi yönetelim. Tamam. Max mı, Willow mu, Pete mi, Hobbs mu? Biz Pete olacağız.
My name's Peter. My friends call me Pete.
My name is Peter.
Ready for adventure.
Bahçe dünyası adı. Tabii ki Gala Bahçe. Fenerbahçe olacak hali yok.
Baba yine bunları.
Ellerini iyice sil kızım. Benden kaçamazsın seni iğrenç yaratık. Yok yok. Oo, Conan. Değil. He-Man. Çocukluğumuzun şeyi He-Man.
You get your Billy Hog hot dog before you jet away.
Good morning, Brook Hollow. Today is October 20, 1990. This is your news.
20 Ekim 1990 haberler başlıyor.
We have a special breaking report. The police department has released information that more local teenagers have gone missing.
4 genç kaybolmuş.
They were last seen earlier this week, and the only connection between the teenagers is that they are all students at Brook Hollow High School.
En son bu haftanın başlarında görülmüşler. Hepsinin lisede öğrenci olması Brookhollow'da.
This could be linked to the disturbing trend of other forcible abductions and missing teenagers from our otherwise quiet town.
Sessiz bir yer olan kasabamızdaki kayıp gençlerin rahatsız edici eğilimiyle bağlantılı olabilir.
If anyone has seen the teenagers or has any other information, please contact the police department.
Gençleri gören veya başka bir bilgiye sahip olan varsa lütfen Emniyet Müdürlüğü'ne ulaşsın.
The mayor of Brook Hollow has put a curfew into effect for anyone under 18 starting tonight.
Bu geceden itibaren o sokağa çıkma yasağını yürürlüğe koymuş 18 yaşından küçüklere.
Now to
Şimdi diğer araba geçelim. İş dünyasında imzaladığı.
offers practical technology
Gel babacığım. Bırak onu babacığım, sen in. Gel.
Yemeğimi yedim, büyüdüm.
Aferin. Obsidian yapımcımız. Ve artık Peter'iz. He-Man güç sende artık. Evet, kutu kolalar, otlar, topraklar, böcekler, karıncalar, ağaçlar ve işte bir paraşüt ve bir bavul. Bavulun içinde miyiz? Gerçekten mi? Etrafı araştır.
Whoa, Pete.
Kez gerçekten içine girmişsin ya.
Looks like you really stepped in it this time. Just where in the world are you?
Neredesin sen yahu?
Hello? Hello? All right, Pete. Remember your scout training. Step one, get your bearings.
Nerede olduğunu anla. Muhtemelen çantanın içindeydik.
Oh, wow. My scout training doesn't have a merit badge for this. Consulting Detective Weevil, hot on the trail.
Signal detected.
What's that?
Garip bir sinyal.
It sounds like a radio signal. It must be being transmitted from nearby.
Well, logic dictates that there are probably more of these stations around. Maybe if I keep searching, I'll find some clues. Or someone.
Bir çakılcık analiz et diyor. Bitki lifi de analiz et diyor. Çakılcık bitki lifi. Al sana bitki lifi. Filiz. Fazlaca toparlama isteyen bir oyun olacak muhtemelen. Biraz yiyecek bul ve geliyor. Bitki lifi. Bu ne? Çakıl taşı mı? Çakılcık.
Curious. Aphidoidea.
Geliyor. Kaç.
<sighs> Hey, a common example of the Formicidae family.
Taş kalmadı. Kaç. Anam buraya saldırıyor mu? Kaç. Kaç kaç kaç. Neredesin lan? <laughs> Öyle mi diyor? Neredesin lan?
Basit ip lif bandaj, bitki bulamacı. Evet, beyin gücünü arttıran.
Hark, yonder lady of the Clover Forest! On what errand does the day find you?
Kaç. Bak tek attı, uğur böceğine bak. Demek ki bir süre bu haşerelerle uğraşmayacağız arkadaşlar. Hamam böceği, uğur böceği. Uzak duracağız. Ay benim güzel kızım.
I thought I lost you.
<sighs>
La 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 la. Arkana istiyorum. Arkana.
Kaçma kızım, kaçma. Eyvah kaç.
Kaçın kaç.
Tarantula mı var orada? Ne var? Kaç.
Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç.
Aa, bunu ben giyeyim o zaman.
İyi sen giy aşkım.
Evet. Bu bana daha çok yakışacak galiba.
Hayır, sana daha yakmayacak.
Yok, yakışacak. İlayda da ben de çok beğenecek. Ay diyecek, ne kadar güzel olmuş.
Bağırma.
Ay demeyecek. Fundala okula git. Fundala okula girer mi? Evet. Anne okula gidelim mi?
İlayda diyecek ki çok güzel olmuşsun Funda.
Hayır. Demeyecek. Fundalar isteyebilir mi? Fundalar.
Girmez mi?
Hayır. Kesinlikle. Seni istemiyorum demek istemiyorum.
Gördün mü, beni istemiyormuş.
Oh, poor guy's got allergies.
Ha.
Annesini istiyorum. Ama bir daha insanları istemiyorum ben.
İnsanları istemiyor musun?
Hayır. Sen de sen diyorsun bana. Evime geliyor. Her şeyi yok ediyorlar. Zango diyorlar.
Her şeyi yok ediyorlar değil mi bir de?
Emelik yapıyorlar. Kaç kendini.
Kaç.
Ayağa kalktı. Ayağa kalktı.
Neredesin lan?
Bilmiyorum. Pembe pembe olsun. Pembe pembe.
Bakayım. Bakayım.
Tremor detected.
Haydi.
Something's afoot.
Ay. Şu kızın güzelliğine bir bak.
Ne bak.
Demir Ayda.
Kırıldı.
<sighs>
Oy benim güzel kızım.
Hı? Şu güzelliğe bir bak.
Nerede?
Hı? Nasıl güzellik doğurmuş sana? Ha?
Yavaş babam.
Nasıl bir güzellik bu? Bakayım bir sana. Ay, görüyor musun? Ay güzel.
Haydi. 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 Haydi baba. Haydi.
Ay güzel kızım benim.
Wow, I've never seen what the front of the box looks like before. Lemon Crime. Huh, catchy name.
Bırak lan şu kolonya mı içiyorsun ya? Git onu koy kızım. Tuvalete.
Aphids, nature's lollipops. That is a big spider. I don't think I'm high enough level to take on such a foe.
Abi istasyonu bulamadık ki ya. Saha istasyonu.